Adıyaman Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri son günlerde yaptıkları kaçak sigara operasyonlarına yenilerini ekleyerek son iki operasyonda 23.280 paket kaçak sigara ele geçirdi. Edinilen bilgiye göre Adıyaman Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri yaptıkları son iki operasyonda çok sayıda kaçak sigara ele geçirdi. Yapılan ilk operasyonda 63B.2 ve 63B.9 plakalı otomobillerde yüklü miktarda kaçak sigara sevkiyatı yapılacağı bilgisini alması üzere yapılan takipte araçlar durduruldu. Araçların içerisinde yapılan aramada çeşitli markalara ait 2013 karton, 20.130 paket gümrük kaçağı sigarası ele geçirildi. Olayla ilgili DY ve AY adlı şahıslar gözaltına alındı. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri tarafından yapılan ikinci operasyonda ise yapılan GBT uygulamasında plakası verilmeyen bir otomobil durduruldu. Otomobil içerisinde sigara olduğunu gören polisler arama kararı çıkartarak otomobilin içerisinde arama yaptı. Yapılan aramada çeşitli markalarda 315 karton, 3150 paket gümrük kaçağı sigarası ele geçirildi. Olayla ilgili sürücü HA ve MA gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Savcım, bu aracı takip ederken diğer araç da ekibimizin önüne kırmıştı. Bu aracın öncüsü var. O aracı da şimdi terk edilmiş vaziyette görüyorsunuz. Uygun görürseniz o araçta da bir arama yapmak istiyorum.
Bir şekilde arabayı buradan çektiren.